İnanılmaz bir şey dikkatimi çekti. Benzinliğin ismi Atatürk Benzinliği. Gerçekten çok şaşırdım.
doksan yedi ile doksan sekizin arasında benim babam Tayfur, babam projeyi çiziyordu. Ondan sonra dost dedi ki ya Tayfur sen istediğin adını koy.
Senin baban ne dedi?
Atatürk koyar, babam Atatürk dedi.
Tüylerimiz diken diken oldu gerçekten yani Kazakistan, Türkistan coğrafyasında Şu kentinde Atatürk isimli bir benzinlik istasyonu.
Allah. O zamandan beri zaten Türkiye'ye giden kimse yoktu o zamanlar. Ama Atatürk'ü biliyordu ya.
Atatürk'ü biliyorlardı ama hiçbiri Türkiye'yi görmemişti. Atatürk bilinmez mi abi ya?
Bir de ikinci bilen adam.
Evet, Kazakistan'ın Şu şehrindeyiz. Atatürk. Türkiye'ye selam gönderiyoruz abi.